Şimdi ilk atışı her zaman biz yapıyoruz. Elimizdeki 6 zarı önce bir tur atıyoruz. Şimdi şöyle. Attığımız 6 zarın içinde kombinasyonlar var. Genelde gelen kombinasyonlar şu şekilde veya şu ikisi. Attığımız 6 zar içinde 1 1 1 olursa 1000 puan, 2 2 2 olursa 200 puan diye böyle gidiyor. Bunun yanında 1 sadece 1 100 puan, sadece 5 50 puan. Şimdi bakalım. Mesela 6 6 6 600 puan burası. Yanında ek olarak 5 de atmışız. Bak sol altta Henry adının altında seçilmiş kısmında yazıyor şu an bu. Şu an 600 puan 3'ü. Yanında eğer 5'i de seçersek 50 puan da oradan gelecek. 650 puan edecek. Şu şekilde şurası 600 puan, bir de 5 var 50 puan. Şu an F'ye basarsam bu seçtiğim 4 taşı kenara ayıracak. Kalan 2 zarı bir daha atacak. Şu an bu 650 puan bizim cebimizde değil, yani garanti değil. Eğer bastıktan sonra 2 zar atacak. O attığı zarlar şu kombinasyonlar zaten gelemez. 2 zarlı olduğu için. 1 ya da 5 o zarların içinde olmazsa iflas edeceğiz. Tamamen 650 puan da gidecek. Ve sıra karşıya geçecek. O yüzden puanla ve pas geç diyorum Q'ya basıp. Yani bu puanları haneye yazdırıp sırayı karşıya gönderiyorum. 650 puan cepte şu an. Oyun bu şekilde devam ediyor. 1500 olan kazanacak. Mesela 1 attı. 100 puan aldı. Devam etti. Kalan 5 zarı bir daha atıyor. 1 attı. 5 de var mesela. 5'i almıyor oradan. 5'i alsa 3 zara düşecek. Onu riske atmıyor sanırım. Şu an iflas etti. Az önce aldığı 200 puan gitti. <clears throat> Şimdi 1 var. Garanti puan. 1 burada da var garanti puan. 2 5 atmışız. 2 2 atmışız. Şimdi hiçbiri üçlü olmadığı için bu zaten bir puan gelmeyecek. Veya burada 1 2 3 4 5 var. 1 2 3 4 2 3 4 5 6 var. 1 2 3 4 5 6 var. Bunları da atabiliriz. Bunları da atmadığımız için şu an 1 şuradan 100 puan. Buradan da 200 puan gelecek. Şu 5'ler de var bu şekilde 50'şer. 300 puan burası. Yine aynı şekilde 2 zara kaldık. Bir anlamı yok. O yüzden pas geç diyoruz. 950 puana çıktık. Şimdi birden puan aldı. 3 tane de 4 var. 400 de oradan. Bir de 100 puan ediyor. Toplam 500. Şimdi 1. Şimdi şöyle bir durum oldu. Mesela 1, bu 2 olsaydı 2, 3, atıyorum bu da 4 oldu. 4, 5, 6. Bu şekilde yapsaydık eğer şu an 1500 puan alacaktık ama bu şekilde hiçbir adam gibi puan alamayacağız yani. Çünkü hepsi ikili.
Buradan 100 puan, buradan 50 puan alacağız. Ha bir de şeyi göstereyim, devam etmeyi göstereyim. F'ye basarsak eğer bu 150 puanı kaydedip devam edecek. Ama daha hane yazılmıyor. 4 zarı bir daha atacak. Sol altta görüyorsunuz tur yazıyor 150'nin yanında. Şu an ne attık? 2 tane 5 attık. Yine 50-50 100 puan aldık. Yine adam gibi bir şey alamadık. Bu 6 ile 3'ün zaten puan değeri yok tek başına. Şu an 100 puanla Q'ya basıyorum ve pas geç diyorum. Toplam 1200 olduk. Şimdi ne attı? 1 attı, 2 tane, 3 tane de 5'i var. 500, 600 puan. 1100 puan oldu. Adam güzel atıyor. Şimdi 1, 2, 3, ha, tamam 4 yok. Şöyle bir şey oldu. 300 puan buradan. 3 tane 3. Bir tane de bu var. 1 var. 400 puan. Sol altta yazıyor zaten 400 puan. Yani şu şekilde bir daha göstereyim. 3 tane 3, 300. Bir de 100 var. 400 puan. Zaten 400 puan. 1200 daha 1600 puan yapacak. Q'ya basarsak eğer 1600 puan da kazanmış olacağız. <clears throat> Şu anlık oyunun daha başı burası. İlk görevi. Hani şu an kolay. Bir de şeyi göstereyim. Oyunun devamında şöyle bir olaylar daha varmış. Ben daha oralara gelmedim, bilmiyorum. Rozetler var. Bunlar yetenek kartı gibi bir şey. Mesela son atışındaki puanları ikiye katlar, oyun başında bir kez kullanılabilir. Mesela en son attığım puan 1-1-1 attım. 1000 puan sallıyorum. Şu şekilde. Eğer bu kartı kullanırsan sanırım bu iki katına çıkacak. Veya bu atışını görmeden de kullanacak olabilirsin. Yani sürpriz. Aynı şekilde böyle bir sürü 3 sayfa boyunca şey var. Rozet var. Bunları da oyunun devamında göreceğiz. Bir de şöyle bir durum var. Burada şu puanları harcayan şu aşağıdaki puan skalası var. Mesela biz 1 1 1 attık. 1000 puan değil mi? 1 1 1'in yanına fazladan bir tane daha 1 atarsak, yani dörtlü 1 olursa iki katına çıkıyor. Yani 1000 puan 2000 puan oluyor. Eğer dördünün yanına şu an 4 tanesi 2000 puan etti. Bir tane daha atarsak yine iki katına çıkıyor. 4000 pardon 2000 4000 puan oluyor. Aynı şekilde hepsini bir atarsak 4000 bu sefer yine iki katına çıkıyor. 8000 puan oluyor. Burada ikilerden göstermiş 400, 8000, 600 şeklinde. Bu şekilde de gelme şansı var.